Toprağımız özel bir toprak. beş altı çeşit toprağın karışımıyla meydana geliyor. Yani bir su testisiyle yemek yediğimiz güveç kabının toprağı bir değildir. Ürünler bu şekilde yapılır. Yapıldıktan sonra serin ortamlarda güneş görmeyecek şekilde kurutuyoruz. Daha sonra fırınlara girer. Fırınlarda sekiz yüz elli derece ile dokuz yüz derece arasında sekiz on saat fırınlıyoruz. Fırınlama aşaması bittikten sonra kullanım amaçlı olan ürünlerimiz var ise, yani nedir? Testi, güveç, yoğurtluk, tava gibi olan ürünler üzerlerine hiçbir kimyasal madde sürülmeden satışa hazır hale gelir. Üzeri işleme yapılacak olan ürünler var ise, bakın bu tabaklar gibi olan ürünler bayan ustalar tarafından tek tek elde işlenerek bu hale getiriliyor. Bu görmüş olduğunuz tezgah şov amaçlı bir tezgah. Seri imalatlarda bunun aksamı demir olan elektrikli tezgahları kullanıyoruz. Bu biraz daha eskiyi anlat.